Dernekpazarı'nda kim belediye başkanı görmek istersiniz?
Mehmet Aşık.
Büyükşehir'de? Trabzon.
Ahmet Metin Genç.
Mehmet Erdili.
Büyükşehir'de?
Büyükşehir'de Genç.
Ahmet Metin Genç.
Evet.
Teşekkür ederim.
Kimi görmek isteriz? Zor bir soru. İşler biraz karışık ama.
Öyle mi?
Zeki Avni Usta olabilir.
Büyükşehir'de?
Büyükşehir'de Ahmet Metin Genç.
Siz efendim?
Aynen doğru. Aynen.
Siz efendim? Kim belediye başkanı görmek istersiniz?
Yorum yok.
Siz?
Zeki Avni Usta.
Zeki Avni Usta'yı mı görmek istiyorsunuz?
He.
Büyükşehir'de?
Büyükşehir'de AK Parti.
Ben buralı olmadığım için belediye hizmetlerinden memnunuz yani, bir sıkıntı yok elhamdülillah. Şu anda.
Büyükşehir için bir kararınız var mı? Trabzon'da Büyükşehir Belediye Başkanı kimi görmek istersiniz?
Vallahi şimdiki başkanı da görmek isteriz yani.
Şimdiki başkan.
Evet, şimdi.
Mustafa Cansız.
Mustafa Cansız.
Evet.
Büyükşehir'de?
Büyükşehir'de avukat.
Avukat Ahmet Metin.
Tabii tabii.
Aynen.
Aynı mı?
Aynen.
Büyükşehir'de Recep Yakupan Allah'ın izniyle Saadet Partisi. Burada Zeki Avni Usta.
Peki o nereden? Hangi partiden?
Saadet Partisi.
Saadet Partisi. Allah hayırlı.
Vallahi kusura bakmayın, benim ikametim Bursa.
Teşekkür ederim.
Allah henüz belli değil.
Büyükşehir'de?
Belli değil şu anda.
Burada Murat Arduç.
Hangi parti?
Büyük Birlik Partisi.
Trabzon Büyükşehir'de?
AK Parti.
AK Parti. Ahmet Metin Genç. De Trabzon Büyükşehir'de kim belediye başkanı görmek ister?
Abi CHP'den isterim ben.
CHP'den. Suat Saral mı?
Evet.
Burada?
Burada da bağımsız adayımız var. Akrabadan.
Akrabadan. Siz efendim?
Ben buralı değilim. Avrupa'dan geldim.
Anladım.
Dernekpazarı'nda tabii ki Mehmet Aşık.
Devam mı?
Devam.
Büyükşehir'de Trabzon?
Metin Genç.
Ahmet Metin Genç. Aynı.
Büyükşehir'i destekliyoruz, burayı da destekliyoruz. Aynen.
Karar vermedik şu anda.
Kararsızız.
Kararsız.
Trabzon Büyükşehir?
Metin Genç.
Ahmet Metin Genç.
Evet.
Burada kararsızsınız.
Büyükşehir'de Ahmet Metin Genç inşallah.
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 Siz efendim?
Ben de daha karar vermedim.
Karar vermediniz.
Evet.
Kararsızsınız. Trabzon Büyükşehir için?
Ahmet Metin Genç düşünüyoruz ama onda da tam emin değilim yani.
Anladım.
Kim kazanırsa onu.
Kim kazanır?
Ne bileyim, AK Parti kazanır.
AK Parti kazanır mı? Sen ona mı vereceksin?
Bakalım, belli olmaz. Bir sandığa gidelim hele bir.
Karar vermedin daha.
He.
Büyükşehir'de?
Büyükşehir'de hepsinde AK Parti.
Hepsinde AK Parti. Siz?
Ahmet Metin Genç Trabzon'da. Dernekpazarı'nda da Rolandi'de duruyoruz. Bakalım ne olur ne gider. Allah her şeyin hayırlısı.
Ne tarafa kayar?
Yine de AK Parti. Yine de AK Parti.
Kararımız ne? Kararı zaten de reis vermiş.
Öyle mi?
Evet.
Reis'ten devam mı?
Reisten devam demek istiyor.
Reis kararı vermiş.
Reisten devam demek istiyor.
Vatandaşa bir şey sormak yok. Reis kararı vermiş.
Anladım.
Aynen öyle. Anladın mı?
Anladım.
Heh.
Anladım. Memnun musunuz hayatınızdan?
Kendi hayatımdan memnunum da.
Evet.
Başkalarını bilmem.
Başkalarının hayatından bilmem.
Sağ olun. Karşı yapmıyoruz.
Büyükşehir için?
Zor geliyor. Hiçbir şey.
Ne bileyim.
Mehmet Aşık'la beraber yola devam. Durmak yok. İleri.
Sebep?
Büyükşehir'de gene AK Parti'den yana.
Mustafa Cansız.
Büyükşehir?
Allah'ın izniyle. Büyükşehir'de de yine yeniden Refah.
Yeniden Refah versin.
Mehmet Aşık.
Büyükşehir'de?
Yine AK Parti.
Da kullanacağız.
Kime vereceğiniz?
Daha karar vermedik.
Büyükşehir'de?
Büyükşehir'de Ahmet Metin Genç'e.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Mehmet Erdil.
Mehmet Erdil.
Evet.
Büyükşehir'de?
Büyükşehir'de AK Parti.
AK Parti.
Evet.
Siz?
Ben de Mehmet Erdil.
Büyükşehir'de?
Büyükşehir'de Saadet.
Saadet. Teşekkür ederim.
Kararlı, kararsızım.
Trabzon.
Kararsızım.
Dernek pazarında?
Kararsızım.
Siz efendim?
Ben AK Parti'ye vereceğim. Her yerde AK Parti'ye vereceğim. Evet.
Mehmet Aşık.
Büyükşehir'de?
Ahmet Genç.
Siz efendim?
Aynı.
Aynı. Siz?
Şu anda aynı sistem.
Aynı.
Büyükşehir Ahmet Genç.
Burada?
Burada yorum yok.
Siz efendim?
Ben yandaş değilim abi.
Teşekkür ederim.
Ben gideceğim çünkü.
Gideceksiniz. Kullanmayacak mısınız onu?
Burada yoktu. Şeyde kullanacağım. Kütahya'da.
Siz efendim?
Ben eskisini devam ediyorum tekrar.
Eskisiyle
ya, ben öyle devam ediyorum.
Büyükşehir'de?
Büyükşehir'de o da eski. Ortahisar.
Ahmet Metin Genç.
Ahmet Metin. Benim tahminim diyorum.
Büyükşehir'de CHP.
Büyükşehir'de CHP.
CHP. Burada hiçbirine vermeyeceğim. Bunlar oy hak etmiyorlar.
Oy hak etmiyor.
Yok yok. Hiçbir hak etmiyor.
Yeteri kadar hizmet yapmadılar mı?
Ne yaptılar Allah aşkına görüyorsunuz, oraya görüyorsunuz. Yolumuz bile yok. Yani derneğe giriş çıkış yol yok. Sen neyin hizmetinden bahsediyorsunuz?
Evet.
Söyleyeceğim bu kadar.
Cebine indiriyorlar. Başka bir şey yaptıkları.
Efendim abi?
İlk hizmetleri cebine indirirler. Başka ne yapacaklar?
Mehmet Aşık.
Büyükşehir'de?
Ahmet Metin Genç.
Teşekkür ederim.
Mehmet Erdil.
Büyükşehir'de?
Metin Genç.
Siz efendim?
Aynısı.
Mehmet Erdil.
Mehmet Erdil, Metin Genç.
Metin Genç.
Olsun ya.
Hangisi hayırlı?
Ya ne bileyim yani. Şimdi ben desem Mehmet Aşık hayırlı, ben belediye çalışanıyım ama onda fazla alacak inşallah. Yani onu hala açık açık diyelim yani.
Burayı?
Burası da bellidir diyelim. Yani kararsız değiliz, bellidir ya.
Tamam. Teşekkür ederim.
Ya idare ediyor.
Nasıl yollar, sular, kanalizasyonlar?
Şu anda hepsi güzel.
Hepsi güzel.
Evet.
Mevcut belediye başkanı devam eder mi?
Bana göre devam eder.
Eder.
Evet.
Destekliyor musunuz?
Ben destekliyorum.
Trabzon Büyükşehir'de?
Aynı.
Aynı. AK Parti mi?
Evet.
Karar vermedim.
Kararsızsınız.
Kararsızım.
Trabzon Büyükşehir?
Orada da kararsızım.
Teşekkür
Burada kararsızım ama Trabzon'da belli zaten AK Parti.
AK Parti.
AK Parti tabii.
Teşekkür ederim.
Burada biraz karışık biraz.
Hafta sonu Kamil Dag'ı seçiyoruz.
Kamil.
Büyükşehir'e?
Sandıktan çıkacak.
Trabzon Büyükşehir için var mı kararınız?
Doktoru seçiyoruz.
Doktoru seçiyoruz. Muhammed Erkan.
Hı hı.
Teşekkür ederim.
İstanbul'da.
İstanbul'da kime vereceksiniz?
Size ne?
Merak ediyorum.
Ya ne merak ediyorsun?
Peki Gizlidir.
oylar gizli değil mi?
Açıklamak istemezseniz sizin Kararınıza saygılıyız.
Yok. Açıklamak istemiyorum.
Anladım. Oy kullanmaya gidecek misiniz?
Tabii gideceğim. Niye gitmeyeyim? Vatandaşlık görevi.
Anladım. Teşekkür ederim. Burada ikamet mi ediyorsunuz?
Rica ederim. Burada buralıyım.
Buralısınız.
Evet.
Burada ne görüyorsunuz seçimleri?
Burada karışık. Çok net değil yani.
Teşekkür ederim.
Of'tan.
Of'ta kime vereceksiniz?
Of'ta mı? Henüz daha karar veremedim.
Büyükşehir'de?
Büyükşehir'de mi? Orada vermeyeceğim.
Vermeyeceğim.
Hiç kimseye.
Niye kızdınız?
O ara kızmışım, boş ver. Önemli değil.
Tam bir karar vermedik.
Büyükşehir için? Sağ olun.
Mehmet Bey'i.
Mehmet Bey'i görmek istersin. Mehmet Aşık devam etsin diyor.
Evet.
Trabzon Büyükşehir için bir kararınız var mı?
Ahmet Metin Genç iyi.
İyi.
Denemek lazım.
Anladım. Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler, iyi Ramazanlar.
Teşekkür
ederim. Trabzon'a Ahmet Metin Genç'e vereceğim. AK Parti'ye.
Trabzon'u sen bilirsin, burayı Allah mı bilir?
Bunu Allah bilir. Daha karar vermedik. <laughs> Buraya çok aday var. Bakalım ne olur. Tamam.
Hangi partiden var orada? Ben Mete Genç'e vereceğim ben.
Ahmet Metin Genç'e. Burada dernek pazarında?
Dernek pazarına bakayım kafama hangisi yatarsa.
Anladım. Biraz...
Ben hiçbirinden fayda gördüğüm yok oğlum. Ben 50-60 senede oy kullandım. 73 yaşındayım. 50 senede fazla. Bakayım kimi vereceğim ya.
Anladım.
Yani
tamam.
Sandıkta karar vereceğim.
Sandıkta. Büyükşehir için?
O da sandıkta.
O da sandıkta. Siz efendim?
Oy kullanmayı düşünmüyoruz.
Hangisi diye?
Hiçbirine oy vermeyeceğiz.
Hiçbirine oy vermeyeceğiz.
Evet. İlçede mevcut başkan
61 saat hangisi dedim? Memnun.
Memnunsunuz.
Hem de çok.
Büyükşehir'de
Allah razı olsun. Büyükşehir'de de memnun idik ama şimdi gelecekte memnun olacak mıyız bilmiyorum ya.
Bilmiyoruz.
Eskisi güzel. Hoşumuza gidiyor. Zorlu olur.
Ben burada değilim.
Burada değilsiniz. Ha, neredesiniz?
Ben Rize'deyim.
Rize'de, sağ olun.
Dernek pazarında doğruyu söylemek gerekirse Mustafa Cansız.
Mustafa Cansız.
Evet.
Büyükşehir'de, Trabzon'da?
Trabzon'da Ahmet Metin Genç.
Ahmet Metin Genç.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Günler.
Hepsi iyi olsun. Kimin şansı varsa onlar olsun. Ben ne bir şey değil mi? Değil mi? Ha? Diyemem ben. Ay. Yok. Ben yola gidiyorum. Benim otobüsçü adam o. Benim otobüsçü adam. Yola gidiyorum.
Trabzon Büyükşehir'de var mı?
Ha?
Bildiğin bir isim Trabzon Büyükşehir için.
Trabzon Büyükşehir'de ne bileyim bir daha denen zorlu oğluna verdi. Şimdi bilmem kime verir bakalım.
Tamam,
şansımıza bakalım kime veririz.
Tamam.
Zorlu.
Dernek pazarında bağımsız adayımız olan Sayın Mehmet Erdil'i.
Mehmet Erdil'i.
Evet.
Büyükşehir'de Trabzon.
Büyükşehir'de Ahmet Metin Genç düşünüyoruz.
Siz efendim?
Aynı.
Mehmet Erdil ve Ahmet Metin Genç.
Evet.
Teşekkür ederim. Hayırlı
Dernekpazarı'nda MHP'li aday olmadığına göre kimseyi görmek istemem.
İstemezsin.
İstemem.
Trabzon Büyükşehir'de?
Trabzon Büyükşehir'de Ahmet Metin Genç benim akrabamdır.
Evet.
Onu isterim.
Anladım. Çok teşekkür ederim. Hayırlı günler dilerim.
Sağ olasın.
Evet.
Mehmet Aşık.
Mehmet Aşık Büyükşehir'de?
Büyükşehir'de Kemal Genç.
Kemal Ahmet Metin Genç.
Metin. Ahmet Metin Genç.
Tamam. Teşekkür ederim.
Sağ
Dernekpazarı malum biliyorsunuz ufak bir ilçe.
Evet.
O tecrübeli aday arıyoruz.
Evet.
10 yıldır devam eden Mehmet Aşık'ı destekliyoruz.
Büyükşehir'de?
Büyükşehir'de Metin Genç, Ahmet Metin Genç. Ortahisar'ın başarısını bize kanıtladı. Destek veriyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Bir kararsızım abi daha.
Kararsızsınız. Çok aday var. Hepsini tanıyorsunuz.
Hepsini tanıyoruz. Hepsini tanıyoruz. Kime vereceğimizi şaşırdık. Hepsi arkadaşımız. Niye bize şaşırdık. 4 tane belediye başkanı adayı var. 4'ü de hepsini tanıyoruz.
Evet.
Ama inşallah bir tanesini hayırlı
En iyi yapacağını düşündüğünüzde vereceğiniz yapacak bir şey yok.
öyle gibi düşündüm. Birini de vereceğiz. En son 31 Mart Pazar günü bakalım bir yere bir şey yapacağız.
Büyükşehir için var mı bir karar?
Büyükşehir Metin'e vereceğim.
Metin Genç'e.
Metin Başkanı'na numara vereceğim.
Teşekkür.
Nasıl kaybediyorsa o şekilde oy kullanacağız inşallah.
AK Parti nasıl kaybediyorsa.
Evet.
Kaybetmesini mi istiyorsunuz?
O şekilde oy kullanacağız.
Anladım. Neden?
Ben ofta kullanacağım ama.
Ofta kullan. Kime vereceğiniz?
AK Parti'nin karşısında kim güçlüyse ona inşallah.
Güngör'e mi?
Kim güçlüyse.
Anladım.
Benim Büyükşehir'de Hasan Suha Saral'a.
Büyükşehir'de? Siz efendim?
Ben rey vermeyeceğim.
Rey vermeyeceksiniz.
Yok.
Sebebi?
Öyle.
Oy vermeye diyecek birini bulamadınız mı?
Yok ondan değil de vermeyeceğim.
Anladım.
Hepsi arkadaş.
Hepsi arkadaş.
Hep burada o doğru diyor. Hep arkadaş.
Hepsi arkadaş. Hangine çepe alayım ya?
Anladım. O da zor küçük ilçelerde.
Çok zor.
Çok zor. Evet.
Nazif Baba da bu bölgenin muhtar adayı. Bu mahallenin.
Anladım.
Burada rey kullanmak çok zor. Hepsi arkadaş ya.
Doğru.
AK Parti.
AK Parti.
Evet.
Trabzon Büyükşehir'de.
AK Parti.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Siz efendim?
Kararsız.
Kararsız. Burada mı kararsız? Trabzon Büyükşehir'de mi?
Burada.
Burada.
Trabzon Büyükşehir Metin Genç.
Metin Genç, sağ ol. Verdik mi kararı? Dernekpazarı'na kimi seçiyoruz belediye başkanı?
Allah bilir.
Allah bilir.
Benim işi, benim o iş belli olmaz. Peki de çizer atarım.
Çizer atarsın.
He.
Anladım. Mevcut belediyenin hizmetlerinden memnun musun?
Değilim. Mevcut belediye reisi iyi bir insan. İnsanlığına bir şey diyemeyiz ama devlet yardım etmiyor mesela. Ben Akköse köylüyüm. Akköse köyüne hiçbir şey yapmadım. Zaten bizim yaptığımız eski, ben 77 yaşındayım. Eski yolla gidip geliyoruz. Asfalt yok. Kan, kın, kan, kın.
Yani belediye reisi iyi bir insan. Onun için benim ailevi gelenekleri iyi bir insan. Ama maalesef burası işte 2800-3000 nüfusu var.
Anladım.
Yok kelle başı geliyor. Benim yaptığım istatistiklere göre her yıl mı her ay mı 22 milyon para geliyor bunlara. Bunlar maaşlarını alıyor. Nasıl oluyor? Vallahi onun sonunda siz bilirsiniz.
Trabzon Büyükşehir için bir kararınız var mı?
Büyükşehir'e oy kullanmam hiç. Çünkü o da çalışmadı. Büyükşehir çalıştı. Biz kendi yaptığımız suları da saat takti paraları alıyor. Anladınız, su parası alıyor, elektrik parası, su atık paraları, kanalizasyon yok, hiçbir şey yok. Ancak her şeyi biz yapacaktık da ne lüzum var Büyükşehir'e? Öyle ya, başkan ne için seçtik?
Evet.
Ki bu gençliği de, yani soyadı genç, Maçkali'di bu. Allah inşallah kazanır, onu da bilemem.
Anladım. Çok teşekkür.
Sonra emeklileri ettiler yılın aç emeklileri.
Evet.
Onun için uygulanmayı düşünmüyor.
Kendimi.
Kendini.
Evet.
Anladım.
Başkasına oy vermiyorum.
Trabzon Büyükşehir Belediyesi.
Gene kendimi.
Gene kendinize oy vereceksiniz.
Kendimden başkasına vermiyorum.
Belediye hizmetlerinden memnun musunuz?
Memnun idik. Şimdi değilik.
Memnunum. Şimdi değil.
Sen hangi partiden bakayım abi?
Parti yok bizde.
He? Ya sade şey mi, röportaj mı yapıyorsun ha?
He, sadece gazeteciyiz biz.
Şimdi sen ne diyorsun? Sen nereye vereceksin?
Yok, biz ilçe ilçe yapıyoruz. İlçenin bir eksiği var mı? Belediye başkanı çalışıyor mu? Değişmeli mi?
Abi devlet çalışıyor, belediye başkanı. Ben çalışırsam belediye de çalışır. Şimdi nesinden bahsedecek, hanginden?
Evet.
Yani konuşulacak bir şey bulamıyoruz ki.
Evet.
Misal, 1 liraya aldığımız aspirin. Kaç para şimdi? Türk parasının şeydi, çok sıfırları vardı, sildik. Şimdi
Yetmedi, bir daha sileceğiz.
he?
Bir daha sileceğiz. Yetmedi.
Ya hayır.
Şimdi
Yapılacak bir tek bir şey var. Ne Reis-i Cumhur bunu yapar. Reis-i Cumhur kimdi biliyor musun? Benle bir yatağa yattığım adamdır o. O senin Reis-i Cumhur'un. Benimle beraber bir yatağa yattık aşağı yukarı. Erbakan Hoca ile beraber.
evet.
Anlıyor musun?
Nerede?
Avrupa'da.
Niye gitmiştiniz?
Şimdi diyelim Reis-i Cumhur'un hatası ne biliyor musun? Duysun. Bir insanın ailesi kaç ay kocasız yaşayabilir? 6 ay dedi. Değil mi? 6 ay zina yapabilir. Onu diyor. O onu dedi şimdi. Bak benim arkadaşım bu adam. Onu dedi. 1 liraya aldığım aspirin 18 lira.
Benim param aldığım zaman 45 bin lirayla emekli oldum. Şimdi 17 bin lira veriyor bu. 17 bin lira 45 bin lirayı yapmıyor.
Evet.
Yani o hayatı süremiyorum. Ama hangi partiye oy verelim ki bizim yolu düzeltsin? Gene AK Parti'den başkası gene yok. Önde sağ diyeyim.
Evet.
AK Parti'den başka parti de iktidarda gelse, şimdi şöyle konuşalım. Koalisyon hükümeti kurulursa 50 sene geri giderik.
Evet.
Başka bir parti geri giderse 20 sene geri giderik.
Anladım.
AK Parti kazanması gene gerekiyor. Ben başka bir şey diyeceğim yok abi.
Anladım.
Belediye başkanı.
Çok teşekkür ediyorum.
Ha?
Çok teşekkür ederim.
Başka